آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها. الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا من قبلك رسلا.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden. Bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden.
Evet arkadaşlar, şu an seyir terasımıza geldik. İlk dinlenme yerimiz olacak. Bugün Kızılcahamam Soğuksu'da yürüyoruz. Yaklaşık 8 arkadaşız. Birazdan arkadaşlara da duygu ve düşüncelerini bizlerle paylaşması için mikrofonumuzu uzatacağız. Böyle size doğayı göstermek istiyorum. Bugün Mart'ın 8'i. Çok güzel bir hava var. Şöyle hafiften yerde kar da var. Harika bir yeşillik, beyaz beyaz bir örtü. Şöyle göstermek istiyorum. Şu an seyir terasımızdayız. Şu an arkadaşlar terasta dinleniyorlar. Abdullah Hocam, nasıl gidiyor yürüyüşümüz?
Hava çok güzel.
Buradan geri mi dönüyoruz, devam mı?
Yürüyüşümüzün parkurda hafif eğimli ama her şey güzel.
Dinleneceğiz, devam. Dinlenme
Eyvallah.
Yoluna gidiyor.
Mustafa Hocam, ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Böyle manzarayı da arkaya alalım.
Evet. Şu tarafa alalım.
Böyle.
Şu anda hava çok güzel. Eksi 45 derecedeyiz. <laughs> Dersek yanında tabii.
Çanta seccade.
Hava güzel.
10 numara şu an.
Yürümek için de uygun bir ortam. Teşekkür ederiz.
Eyvallah abi. Halil abi, böyle manzara sen de.
Yani bizim yıllardır geldiğimiz, yılda bir iki defa geldiğimiz yine Soğuksu parkurundayız. Güzel bir parkur. Buranın her mevsimini gördük.
Evet.
Bu mevsimi de bambaşka bir güzel. İnşallah yolculuğumuz güzel bitecek yani.
Eyvallah, eyvallah. Bugün misafirimiz Orhan abi burada. Orhan abi, ne düşünüyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Eyvallah. Hamdolsun. Tabiatla, doğayla iç içeyiz. Güzel hava. Taze oksijen, bol bol, yeşil ağaç. Kendimizi bulduk. Eyvallah, teşekkür ederim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Yok estağfurullah.
Susuyor, o konuşsun vallahi abi.
Doğa zaten konuşuyor. Duygu düşüncelerini alalım. Nasıl geldi?
Ya vallahi ben böyle bir ortamı ilk defa gerçekten tadıyorum. İnşallah nice güzel günler de gelir bundan sonra.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Evet Mansur abi, son söz sizde. Videoyu kapatmadan önce şöyle.
Eyvallah. Evet, selam. Ümmet Dağlar'da grubu ikinci yılını doldurdu elhamdülillah. Üçüncü yılında.
Ve zannediyorum geçenlerde yaptığımız bir hesapla 200 kilometreyi tamamlamış oldu. Evet, 200 kilometre bir anda yürünmez. Ama parça parça hayatın kendi dokusu içine konduğunda 200 kilometre bir ekiple yürünüyor ve yüründüğünde bir sürü kazanımlar var. Birincisi unuttuğumuz bir kavram olarak sekinet kavramıyla temas ediyoruz, buluşuyoruz. Misafirlerimizle de şimdi aslında sekinet üzerine konuştuk. Şehir hayatı, modern hayat bizleri yoruyor, yıpratıyor, başka bir şeye döndürüyor ve eskiden kolayca eriştiğimiz, ulaştığımız şeylere özlem duyar hale geliyoruz. Bu çaba aslına bakarsanız kendi özümüzle bir buluşma çabası. Bunun fizik boyutuyla sanki muhatap gibiyiz ama bunun zihin boyutu, bunun kalp boyutu, bunun pek çok, pek çok boyutu var, psikoloji boyutu var. Biz tabii sosyal boyutunu da çok önemsiyoruz. Çünkü bizler teşkilat, cemiyet geçmişi güçlü olan insanlarız ve cemiyet içinde olmanın, bir topluluk içinde olmanın ne anlama geldiğini, insanın birbirinin yurdu ve münşei olduğunu, inşa edicisi olduğu gerçeğini biliyoruz. Hem Rabbimiz hem Peygamberimiz idame ettirmeyi emrediyor ve teşvik ediyorlar. İşte bugün elhamdülillah pandeminin bitmesiyle beraber özlemini çektiğimiz tabiatla bir grup halinde buluşmuş olduk. Orta ölçekli bir parkur Soğuksu bölgesinde Ankaralı pek çok kardeşimize rahatlıkla tavsiye edebileceğimiz bir parkur. Tabii ki böyle bir parkura çıkmanın belli konularda disiplinize olmayı gerektirdiğini de ifade etmek istiyorum. Son tahlilde bu bir piknik değil. Bu fiziki kondisyonu, psikolojik mukavemeti, sosyal bütünlüğü sağlamaya yönelik bir süreç, bir serüven. Hepimizin de buna ihtiyacı var. Bütün insanlığın buna ihtiyacı var. Ben misafirlerimize, bugün bize katılan meclisimizde bulunan kardeşlere teşekkür etmek istiyorum.
وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في
Evet kardeşlerim, pek çok hadis-i şerifte dağlara, taşlara çıktığınız zaman, arazilere çıktığınız zaman dağı taşı Allah'ın kelamına şahit etmekle ilgili pek çok yönlendirici hadis var. O sebeple dağ taşa çıktığınızda mutlaka imkan bulduğunuzda o dağı taşı da Allah'ın kelamıyla mutlaka şereflendirin. O keyfiyetle normalde bizim müezzinimiz Seyfullah kardeşimiz ama Seyfullah olmadığı için ezan-ı şerifi okuyacağım inşallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah. Hayya alel felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbe hâdihi daveti teamme ve salatil kaime. Ati Muhammeden el vesilete vel fazile ve derecete rafi'atel aliye ve ba'assu makamen mahmuden illezî vaadde. İnneke lâ tuhliful mi'at. Ya Rabbi, Ya Rabbi, bu yurtlar, bu mekanlar, bu toprak, bu dağlar, kan vererek aldığımız ve İslam kıldığımız dağlar ve topraklar. Ya Rabbi, sen buraları İslam olarak devam etmesini nasip et. Yurt olarak kalmasını nasip et Ya Rabbi. Ya Rabbi, Bitlis'te verdiğimiz şehitlerimizi makamında kabul et Ya Rabbi. Türkistan'da ızdırap çeken kardeşlerimizi, Filistin'de, Suriye'de ve Afrika'da çile çeken, zorluk ve çile içerisinde olan kardeşlerimizi sen yardımcısı ol Ya Rabbi. Ya Rabbi, Müslümanların önündeki darlıklardan, sıkıntılardan onları sen kurtar Ya Rabbi. El Fatiha me'as salavat.
Ekip baştan say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,